Merhaba, bu videoda BigBlueButton sanal sınıf genel işlemlerini konuşacağız. Sanal sınıfa giriş yaptıktan sonra ekranın sol tarafında kullanıcılar listesinin olduğunu görmüştük. Bunun sağ tarafında ise bir sohbet alanı yer almaktadır. Bu sohbet alanı kullanarak öğrencilere mesaj yazabiliriz. Benzer şekilde öğrencilerimiz de kendi ekranlarından sohbet kısmını kullanarak bize mesaj yazabilirler. Ekranın alt tarafında beş tane tuş bulunmaktadır. Artı tuşuna bastığımız zaman bazı paylaşımlar yapabiliriz. Mikrofon tuşuna bastığımız zaman sesimizi açabilir veya kapatabiliriz. Şu anda mavi olduğu için mikrofonun aktif olduğunu görebiliyoruz. Telefon ikonuna tıklarsak sesli katılımı kapatabiliriz. Kamera tuşuna basarak kameramızı paylaşabiliriz ve yandaki ekranı paylaşımına basarak da ekranımızı paylaşabiliriz. BigBlueButton dersi ilk açıldığı zaman ekranda beyaz bir alan gelmektedir. Bu alanı beyaz tahta olarak kullanabiliriz. Bunun için sağ taraftaki araç kutusundan faydalanabiliriz. Araç kutusunda bir metin yazma aracı, çizgi aracı, elips aracı gibi farklı araçlar yer almaktadır. İstersek serbest çizim aracını da kullanabiliriz. Bu araçlarla ilgili farklı opsiyonları alttaki tuşları kullanarak değiştirebiliriz. Açıklamayı geri al tuşuna bastığımız zaman son yazdığımız yazı veya çizim silinecektir. Eğer bir alttaki çöp kutusu ikonuna tıklarsak da ekranımız tamamen temizlenecektir. Birden fazla beyaz tahta kullanmak istersek Slide bir yazan yerin yan tarafındaki oka tıklayarak ikinci slayta, oradan da üçüncü slayta geçiş yapabiliriz. Veya yeniden slaytlar arasında geçiş sağlayabiliriz.